Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. OYAK birleştirme konusunda, yani şirketleri birleştirme konusunda bir yenisini daha ekledi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten haberin başına baktığım zaman OYAK Akdeniz Kimya ve Chemson'ı birleştirdi. Sektörde dünyanın en büyüğü oldu şeklinde başlık atmışlar. E, haberin içeriğine geldiği zaman OYAK verimlilik ve karlılık odaklı şirket birleştirme hamlelerine bir yenisini ekledi. Çimento ve enerji sektörlerindeki şirketlerin ardından OYAK kimya sektöründe faaliyet gösteren şirketlerinden Akdeniz Kimya ve iki bin on üç yılında satın aldığı Avusturyalı Chemson Akdeniz e, Chemson'ı e, markası adı altında birleştirdi. Böylece beş e, kıtadaki faaliyetleri ve yüz on ülkeye yaptığı satışları ile beş yüz milyon dolarlık satış hacmine ulaşan Akdeniz Chemson P V C e, stabilizatörleri alanında dünyanın en büyük şirketi oldu. Tabi e, haberin detayları var. E, çünkü hepsini tek tek okumaya kalksak e, sıkıntı yaşarız. Sadece ham madde ihtiyacını kendi bünyesinde karşılayan tek kuruluşuz şeklinde bir açıklama var. Açıklamalar var. OYAK için hayırlı uğurlu olsun. E, çimentodan sonra kimya sektöründe e, birleştirdi. E, kimya sektöründe daha çok ne diyor? Dünyanın en büyük şirketlerinden biri olduklarını açıkladılar. Hayırlı uğurlu olsun. OYAK çok güzel yatırımlar yapıyor ve çok güzel adımlar atıyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Videomun sonuna geldim yavaş yavaş. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.